Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı bilgilendirmeye devam ediyoruz. Gurbetçi emeklileri ilgilendiren bir haberimiz var. Gelin hep beraber yine bir göz atalım habere. Sosyal Güvenlik Kurumu yurt dışında çalıştıktan sonra Türkiye'de emekli olan ve borçlanarak aylık almaya hak kazananların sağlık hizmetlerine erişimde yaşadığı karışıklığa açıklama getirdi. Türkiye ile Sosyal Güvenlik Anlaşması bulunan Almanya, Arnavutluk, Avusturya, Belçika, Bosna Hersek, Çek Cumhuriyeti, Fransa, Hollanda, Hırvatistan, İtalya, Karadağ, Kıbrıs, Lüksemburg, Makedonya, Romanya, Tunus, Macaristan ve Sırbistan'da geçen hizmet sürelerinin birleştirilmesi ya da borçlanılmasıyla aylık bağlananlara form doldurulup imzalatılacak. yüz seksen üç gün ikamet şartını yerine getirip getirmedikleri kontrol edilecek ve yüz seksen üç gün Türkiye'de ikamet şartının yerine gelmesi halinde sağlık hizmetine erişim için aktivasyonları açılacak. Sağlık yardım anlaşması bulunmayan Azerbaycan, İngiltere, İsviçre, Danimarka, Libya, İsveç, Norveç, Kanada, Gürcistan, Slovakya, Güney Kore, Moldova, Kırgızistan, Moğolistan ve Polonya'dan borçlanma yaparak emekli olanların sağlık hizmeti talepleri ise ancak Türkiye'de sürekli ikamet etmeleri halinde karşılanacak. Bu gruba giren emekliler için S G K üzerinden hastanelere başvuruda yüz seksen üç gün şartı aranmayacak. Bu gruba girenlerdense yurt dışı birimlerince bağlanan aylık sahiplerinin sağlık aktivasyon talep formunun doldurulması istenecek ve kimlik paylaşım sisteminden Türkiye'de ikamet ettiklerinin tespit edilmesiyle sağlık aktivasyonları açılacak. Sağlık sözleşmesi imzalanmayan ülkelerde çalışıp emekli olanların eşi, çocuk ve anne babaları da aynı şartlarla sağlık kurumlarından faydalanabilecek. yüz seksen üç gün şartı için sigortalının işlem tarihinden önce geriye doğru bir yıl içindeki yurda giriş çıkış tarihlerini gösteren ve ilgili emniyet müdürlüğünden alınan belgeyi göstermesi istenecek. Belgenin veya pasaport sayfalarının incelenmesi sonucunda sigortalının bir yıl içinde kesintisiz yüz seksen üç gün ve üzeri Türkiye'de kaldığı tespit edilirse hem kendisinin hem de bakmakla yükümlü olduğu kişilerin sağlık aktivasyonu açılacak. Bu durumdaki emeklilerin eşi on sekiz yaşından küçük, e, mesleki eğitim görmesi halinde yirmi yaşını, yüksek öğrenim görenler için yirmi beş yaşını aşmamış çocuklarıyla anne babaları da sağlık sigortasından yararlanabilecek. Değerli izleyicilerimiz, siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren haberleri sizlere bu kanaldan ulaştırmaya devam ediyoruz. Almanya'da çocuk parası ve çocuk yardımları artırılıyor sevgili izleyiciler. Geçelim bakalım detaylara. Almanya'da iki bin yirmi beş yılından itibaren çocuk parası ve diğer çocuk yardımları birleştirilerek artırılacak. Çocuklar okul gezileri ve tatilleri için de destek alabilecek. Almanya Aile Bakanlığı çocukların temel geçim ihtiyaçlarının garanti altına alınması için yeni bir yasa tasarısı hazırlıyor. Yasa tasarısı hazırlığına göre çocukların temel geçimlerinin garanti altına alınması, okul gezileri ve boş zamanların değerlendirilmesi gibi alanlarda da devlet desteği alabilmesi öngörülüyor. Öte yandan çocuk destek paralarının çok çeşitli karmaşık olması dolayısıyla hak sahiplerinin bu yardımlardan yararlanması da kolaylaştırılacak. Federal Aile Bakanı, diğer bakanlıkların da onayına sunulacak olan yeni çocuk asgari temel geçim garantisi aynı zamanda çocuk parasının da artırılmasını öngörüyor. Almanya'da üç milyona yakın çocuğun devlet yardımı aldığı, bir milyon altı yüz bin çocuğun da anne babasının çalışmasına rağmen yine de devlet yardımına gereksinim duyduğu tespit edildi. Almanya'da devlet tarafından ihtiyaç sahibi ailelere çeşitli destek programları sağlandı. Ancak ailelerin bu desteklerden haberinin olmaması da destek programlarının karmaşıklığı ve bürokratik engeller sebebiyle ödemelerin yapılamadığı da açıklandı. Bu durumu dikkate alan Federal Aile Bakanlığı, çocuklara yapılacak olan yardımların bir arada toplanmasını, bürokratik işlemlerin azaltılmasını ve daha çok çocuğun devlet yardımlarından yararlanabilmesini planlıyor. Almanya'daki çocuk yardımlarını artıracak olan yasa diğer bakanlıkların onaylaması sonrasında hazırlanacak ve iki bin yirmi beş yılından itibaren yürürlüğe girecek. Yasayla çocuk parası da arttırılacak, çocuk parası ve diğer çocuk yardımlarını bir araya getirecek. Bu arada reşit olan ve ebeveynlerinin yanında oturmayan çocuklara ödemelerin doğrudan yapılabilmesi de mümkün olacak. Değerli izleyicilerimiz, siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı yakından ilgilendiren haberleri sizlere bu kanaldan aktarmaya devam ediyoruz. Geçelim haberimizin detaylarına.
Almanya'da yaşayan vatandaşlara müjde, altmış bin ücretsiz bilet geliyor. Peki şartlar neler? Fransız ve Alman bakanların Paris'te geçtiğimiz günlerde yaptığı görüşmenin ardından yirmi yedi yaş altındaki gençleri ilgilendiren bir gelişme yaşandı. Şimdi detaylara geçiyoruz. Fransa ve Almanya iki ülke arasında seyahati ve kültürler değişimini teşvik etmek için bu yaz ortak bir program başlatıyor. Buna göre yaz ayları da geçerli olacak altmış bin ücretsiz bilet yirmi yedi yaş altında gençlerin kullanımına sunulacak. Fransız Ulaştırma Bakanı ve Alman mevkidaşı ortak basın açıklamasında bu biletlerin iki ülke arasında altmış yıl önce imzalanan Elysee Barış Antlaşması anısına basılacağını bildirdi. Biletlerin kullanım şartları yakın bir tarihte açıklanacak ama Fransız basınına göre bu programdan yararlanmak isteyen gençlerin bir çekilişe katılması gerekecek. Proje için Devlet Demiryolları Alman Deutsche Bahn'a finansal destek verilecek. Fransız ve Alman bakanlar ayrıca iki bin yirmi dörtte Paris-Berlin arasında başlatılması planlanan hızlı tren hattını da desteklediklerini açıkladı. Şu anda iki başkent arasında trenle bir yolculuk farklı garlarda aktarma gerektiriyor. Bu hattın yanı sıra Aralık iki bin yirmi üçte Paris ve Berlin arası kuşetli tren hattı da açılacak. Değerli izleyicilerimiz, siz de merak ettiklerinizi videonun yorum bölümüne yazarak sorularınızı sorabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.